Merhabalar arkadaşlar, yeni bir satış videoma hoş geldiniz. Evet dostlar, Nisan on beşe yakınlaştığımızda böyle ülkemize bol bol paskalyalar geliyor. Özellikle bu sene çok geldi arkadaşlar. Bakar mısınız renklerin güzelliğine? Arkadaşlar bu kırmızı paskalya ama aslında tam olarak kırmızı değil. Daha böyle vişne çürüğüne yakın, yani nar çiçeği kırmızısı değil. Daha koyu bir kırmızı ve gerçekten çok güzel. Yine bakın burada çok güzel bir pembe paskalyamız var. Turuncu paskalyalarımız var arkadaşlar. Bakar mısınız somon renginde şöyle. Ve dostlar e, paskalyalarımız iki boy. Biri on buçukluk saksıda, biri sekiz buçukluk saksıda. sekiz buçukluk saksıda genelde turuncular var. Bir de kırmızılarımız var. Kırmızılar normal kırmızı değil. Kırmızının e, şu bakın çiçeğinin iç kısmı arkadaşlar. Orta kısım kırmızı, kenarlar turuncu gibi. En dış kenarlar şu an videoda size onu tam belli edemiyorum ama böyle lilamsı bir havası var. Yani çiçekleri güneşte tam olarak farklı bir renk oluyor. Fotoğraf çekmeyi deneyeceğim. Eğer ki tam rengi e, gösterebilirsem videonun üzerine koyacağım arkadaşlar. Özellikle küçük kırmızılarda muhteşem. Eğer ki elinizde yoksa alabilirsiniz. E, haftaya salı günü arkadaşlar beyaz ve sarı gelecek diye duyum aldım. Ne kadar doğru bilmiyorum. Umarım gelirse sepetinize onlardan da ekleyebiliriz. Bakar mısınız? Oldukça fazla paskalyam var. Herkese yetecek kadar. Yine bakın bu kısımda bir sürü bir sürü paskalyam var. Bakar mısınız renklerin güzelliğine? Evet arkadaşlar, bizler her ne kadar kaktüs sukulent seviyorsak ki paskalya da aslında kaktüs ailesine aittir. Böyle çiçeklendiklerinde hepimizin gözü gönlü açılıyor. Şu an bahçem o kadar güzel ki arkadaşlar, her taraf çiçekli. Şöyle. Bakar mısınız? Çok güzel görünmüyorlar mı? Hemen geldim buradan, bu raftan başladım arkadaşlar. Burada az sayıda özel tür ayniumlarım var. Glazler, işte plumpördüler falan. Şöyle çok az sayıda kivim kaldı arkadaşlar. Bunları ben geçen hafta video çektikten sonra seraya gidip aldığım için sizler bir önceki videoda görmediniz. Yine burada pinkfishlerim, medusalarım var. Şöyle. Ve burada voleyurlarım var arkadaşlar. Voleyurlar geçen haftalarda bitmişti. Sera'dan gittiğimde bakar mısınız formun güzelliğine? Ve fiyatları sadece bu kadar arkadaşlar. Kocaman kocaman saksılar. on ikilik saksıda bu arada bitkiler. Şöyle bakın arkadaşlar, formları gerçekten harika. Yanları yavru dolu.
Ve dediğim gibi yine on ikilik saksıda kocaman kocamanlar, formları gerçekten muhteşem. Hemen buraya gelelim. Burada nelerimiz var? Şöyle e, purpusorumlarım var arkadaşlar. Onlar da çok güzel renkleniyorlar. Hemen yanında affinisler var. Şöyle görebiliyorsunuz sanırım. Güneş ters mi geldi bilmiyorum. Ve burada e, proflikalarım var. Şöyle dolu dolu saksılarda. Ve arkadaşlar bakar mısınız? Peperomyalar buldum. Çok güzel formlu. İki tane olarak satışta. Yine burada asentasanalarım ve rainbow'larım var. Büyük boy. Şöyle dostlar. Serperlerimden son iki adet kaldı. Şöyle bir tane löellam kaldı. Yarın seraya gidebilirsem arkadaşlar onu da bu videonun arkasına ekleyeceğim. Yine buralarda biliyorsunuz Çinli sukulentlerimiz mevcut. Bazılarından son birer adet kaldı. Bazıları bitmek üzere. Almak isteyen arkadaşlarım için ellerini çabuk tutarlarsa alabilirler. Bakın bu da galiba sarı açıyor arkadaşlar. Çiçeğini bunun da ben ilk defa göreceğim. Şöyle arkada bakın bir tane saksım var. Peach Bright ve Echeveria'yı yan yana diktim. Çok güzel oldu. Yine bu Duble Edulis'ten son bir saksım arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşım varsa bu kısımda e, şöyle suyonlarım mevcut. Şöyle bir tane de küçük suyonum var. Bu şekilde. E, bu türümde son bir tane arkadaşlar. E, on buçukluk saksıda şöyle bir tane Diamond State Variegatam var. Burada dostlar nelerimiz var biliyorsunuz zaten. Buraları biraz yavaş geçeceğim arkadaşlar. Çünkü görmenizi istiyorum. Bakın şu S P'lerim gerçekten çok güzel. Rengini görüyorsunuz. Alt raftaydı bunlar. Üst rafa aldım güneş görmeleri için. Şöyle bir setosalarım var. Bunlar da muhteşem. Hepsi köklendiler. Burada glass bottle'ım var. Bu da çok güzel bir tür. Bakar mısınız rengin güzelliğine? Yine burada e, Pachvectum türüm var. Bunun iki boyu var arkadaşlar. Bakın bir böyle boyu var. Bir de şöyle boyu var. Bunun fiyatı budur. Bunun da fiyatı budur arkadaşlar. Şurada bir türüm var arkadaşlar. Bakar mısınız? Güneş gördükçe nasıl güzel oldu. Çok güzel oldular. İçinde gö- görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın kırmızı kırmızı çillendi. Blue Danube olarak geldi. Çok güzel geliştiler. Çok güzel gelişim gösterdiler. Burada başka neyim var? Şurada smoothie'lerim var arkadaşlar. Bakın çok güzeller. Şöyle şu e, Fabilio Variegatam var. Burada da Colorata tanalpalarım var. Üçer rozet olarak az sayıda kalmış. Şöyle zerdalarım var. Zerdalar da çok güzel ve formları muhteşem. Özellikle şu tür çok beğenildi. Son adetler kaldı arkadaşlar. Bakın üç rozet ve üç rozet sekiz buçukluk saksıyı doldurur vaziyette.
Şu Renild'lar çok güzel. Renild'lar bakın toprakla buluştular ve toprağa nemi aldıktan sonra bakar mısınız nasıl güzelleştiler. Görüyor musunuz dostlar? Zaten çok güzel bir tür bu. Ee, burada Runyoni variegatalarım var arkadaşlar. Şu arka kısım bakın, bunlar tamamen turuncu olan türler. Şöyle Suyon variegatalarım var. White variegata. Şurada Monroe'larım var. Bu türü ben çok beğendiğimi daha önceki videolarda da söylemiştim arkadaşlar. Çünkü bakın yaprak kenarları bildiğiniz kahverengi biyeli pudralı bir tür aslında. Kevin olarak geçiyor ismi arkadaşlar. Çok güzel, ben çok beğendim. Şöyle fantalarımdan son üç adet kaldı. Yine burada şöyle kate bublelerim var. Onlar da dört beş rozetli. Bu tür de çok güzel renklendi. Bakar mısınız? Şöyle gerçekten çok güzel. Bunun ismi neymiş? Pink Ruby Variegata'ymış arkadaşlar. Diğer az önce göstermiş olduğum türlerde şöyle üçlü üçlü rozetler halinde arkadaşlar. Burada Sunset Variegatalarım var. Bu da güzel bir tür. Şu tür çok güzel Bulut Moon arkadaşlar. Bu da muhteşem bir variegata. Bakın bundan son iki tane kaldı elimde. Şöyle. Şu arkada neler var ona da bir bakalım. Şurada Sedum Grup Miu'lar var. Ondan iki tane kalmış ve Ice Rose'dan da arkadaşlar son iki ya da üç saksım var. Burada Frost Flower'ım var. Son saksım. Şöyle Silk Veil'im var. Son bir adet. Burada Liberia Variegatam var. Şöyle bakın <laughs> sekiz yüz kırk lira. Şöyle bir amatörüm var. Ee, burada da arkadaşlar bakın bu türümün farklı boyları farklı fiyatlarda olanı var. Variegata, Opalina Variegata. Benim en sevdiğim tür bu arkadaşlar. Bakar mısınız? İsmi tam olarak bu. Çok güzel bir mor rengi var. Yansıtabiliyor muyum kameraya? Çok emin değilim ama çok güzel bir tür. Yine burada e, Diamond Variegata'nın farklı S P'leri var arkadaşlar. Renkleri muhteşem. Kıpkırmızı. Şöyle mabinalarım var arkadaşlar. dört beş çeşit farklı mabinam var. Hepsini göreceksiniz. Burada da Gilo White Raindrop'lar var. Dropları ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. Bakar mısınız? Yani köklendikçe kimileri mavi, kimileri daha böyle hmm, renklendi. Burada Happy Sun'larım var. Son adetler. Çok e, beğenildi. Şöyle S P'lerim var. Burada da Star Mark'larım var arkadaşlar. Bu da çok güzel. Pes pembe bir tür. Bakar mısınız? Ve e, Polaroid Annalar toprakla buluştuktan sonra çok güzelleştiler arkadaşlar. Bakın.
Bir diğer mabinam bu şekilde, yine bu da variegata olarak geçiyor. Şöyle bir diğer mabinam var arkadaşlar. Bakın bunun da fiyatı bu şekilde. Şöyle Dream Snow'lar var. Bol pudralı, çift rozetli. Onlar da çok güzel. Ee, burada Blue e, Minima variegatalarım var. Bir şu boyu var arkadaşlar. Son iki tane de bu boyumuz kaldı. Bunlar farklı boylarda geldi bu sefer. Şöyle Çinli e, lipstiklerim var. Bunlar da yüz kırk liradan satışta. Ee, şurada mini starlarım var. Bu beş yüzlük boyu, bir de iki yüz ellilik boyu var arkadaşlar. Ayırdım bunu. Bu türden son bir adet kaldı. Ee, burada şöyle şu türüm var, son adet. Şurada şöyle bir son saksım kaldı. Yine bu da son saksım. Yine bakın bu türüm de çok güzelleşen bir tür. Görüyor musunuz? Burada da Premela türlerim var. Bunlar da yüz liradan satışta olan türlerim arkadaşlar. Evet dostlar, hemen şöyle şu geyik boynuzlarımı da göstermek istiyorum. Işıktan tam görünüyor mu emin olamadım ama. Burada da arkadaşlar bakın şöyle millilerim var. Ee, geçen hafta farklı milliler getirdim. Instagram'da yayınladım ama YouTube'daki, sadece YouTube kullanan arkadaşlarım büyük ihtimal e, görmediler millileri. Gerçi Reels'larda paylaştım. Ee, bu hafta da yine farklı milliler getireceğim. Ee, ama artık bugün gideceğim için videoyu size bugün çeki-, çekiyorum. Ee, milliler videoda olmayacak arkadaşlar. Lütfen kusuruma bakmayın. Yine bakın burada çiçeklenen e, kaktüslerim var. Şöyle maymun kuyruklarım. Bu şekilde. Şurada da arkadaşlar bakın. Bunlar özel tür çimnolar. İki tane ve köklenmeye başlamışlar. Burada da dostlar e, cimnolarım var. Fiyatlarını da görüyorsunuz bakın. Gayet güzeller. Burada da özel tür e, nepenteslerim var arkadaşlar. Etçil bitki, sürahi bitkileri biliyorsunuz. Bakın şu yeşili. Şöyle, bu da bordo renk olanı. Şöyle bakar mısınız sürahilerinin güzelliğine? İkisi de farklı. Yine bir de burada var arkadaşlar e, etçil bitkim. O da farklı bir tür. Şöyle. E, hemen geçelim buraya. Burada neler var? Burada da yine büyük boy e, cimnolarım var. Son üç adet kalmıştı. Burada yapraklı leşlerim var. Bunları da bu hafta satışa koyacağım. Evet dostlar, bu kaktüsler de geçen hafta e, videoda yoktu. Video sonu getirdiğim için. Şöyle bakın. Bunlar litrelik saksılar.
Ve şöyle kocaman kocaman yaz, yaz ayları boyunca en çok çiçek açan türlerden kendileri. Şöyle dostlar. Bu arka kısımda zaten farklı kaktüslerim mevcut. Bunları biliyorsunuz. Yine de şöyle bir göstereyim. Hemen buraya geldim. Burada da farklı tür. Şöyle sukulentlerim. Çok da incelemeyeceğim dostlar. Şöyle bir göstereyim sizlere. Genel görüntü alayım. Şöyle. Bazı e, clusterları böldüm arkadaşlar. Farklı fiyatlarda rozetin büyüklüğüne göre olmak üzere. İşte Lola Variegataları böldüm. Burada Onslow'ları böldüm. Morning Dew'leri böldüm. Bluebird'leri böldüm. Ve e, dediğim gibi rozetin büyüklüğüne göre de farklı fiyatlarda satıştalar. Şöyle bakın. Şurada white şampanyalarım var. Onlar da çok güzel. Burada da seksen beş liraya, doksan beş liraya satmış olduğum e, S P'lerim var. Şurada bir farklı türüm var. Şu şekilde bunlar da yine Çinli arkadaşlar. Bu Blue Rose'um gerçekten çok güzel olmaya başladı. Köklendi. Harika görünüyor. Şu da çok güzel. Bakar mısınız? Ama şu çok muhteşem oldu arkadaşlar. Evet. Şu türüm son bir adet satışta. Ee, bunlar da dostlar böyle. Bakın renklenmeler devam ediyor. Çok güzel oldu. Bakar mısınız? Şundan da son bir adet kaldı elimde. Burada da linguanslarım mevcut. Şöyle. Büyük boy aeoniumlarım da var arkadaşlar. Onları da bakın böyle sat, e, sulanması için peynir küvetlerinin içine koydum. Bunlar şu anda burada sulanıyorlar. Onları da size bir göstereyim. Şöyle son bir tane kahve ağacım kaldı. Şöyle bir tane jipselisim kaldı. Hemen geçtim buraya. Burada da böyle çok güzel türlerim var. Şunlar mesela yüz lira arkadaşlar. S P'ler. Şu Ganki de çok güzel oldu arkadaşlar. Rengin güzelliğine bakar mısınız? Yine burada White Love'um var. Yemyeşil çok güzel bir tür. Şöyle Tuskanilerim var. Özellikle şu tür çok güzel arkadaşlar. Rengin güzelliğine bakın. Yine burada Şöyle. Bakın arkadaşlar, köklenmeler başlamış, görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Ee, burada Dream Queen'lerim var. Charleston'larım var şöyle. Çift rozetli. Ee, şöyle bir tane kristal amberim kalmış. Bir tane. Ee, sonra burada Snow Frong son bir tane kaldı dostlar. Göbeği reçelli. Ondan sonra başka nelerim var? Şöyle bir S P'm var yüz lira kocaman saksıda. Yine burada bakın Opalina Variegata'nın farklı formları mevcut. Şöyle az önce göstermiştim size Mini Star'ın iki yüz ellilik boyları. Şurada süper milklerim var. Ve Orange, Star Orange arkadaşlar. En beğendiğim tür bu sevkiyatta. Şöyle bubble'larım var. Bunlar da çok güzel türler. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Ne kısıl yaprakları çillendi. Güzel bir tür, brandy olarak geçiyor arkadaşlar. İsmi de çok güzel bir tür bakın. Yine burada yüz liralık S P'lerim var. Şöyle e, Bluebird'ün elli liralık boyları var arkadaşlar burada. Şurada da e, Opalina Variegata'nın e, iki yüz elli liralık boyları var arkadaşlar. Ve burada Subselis Variegatalar var. Şöyle. Bakar mısınız rengin güzelliğine? Evet, şurada da neyimiz var dostlar? Bu da tam ismi budur ama rengi muhteşem. Şöyle bakın, burada tek tek çinlilerim var. Şu Celebrity mesela. Kelle almıştım ondan, çok güzel olmuş. Burada Meymenk var. O da yine kelle alındı ve çift rozet gitmiş. Çok güzel olmuş. Yine burada tek tek kalan türlerim var. Şöyle şöyle bir Blue Star'ım var. Burada tek kalmış bu da. Şöyle bu türümden de son üç adet kalmış. Arkadaşlar renklerin güzelliğini tam olarak kameraya yansıtamıyorum. Yani canlı canlı görmek çok farklı bir şey. Ee, Sera'da çektiğim çekim bu kadar arkadaşlar. Sera'ya gidebilirsem bu videonun sonuna ekleyeceğim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın şimdilik. Görüşmek üzere.